Eğer bugün ben sadece bu korona meselesini konuşmuş olsaydım şöyle bir serlevhanın altında konuşmak isterdim. Bir hadisat ayeti olarak korona. Bir ayet olarak meseleye yaklaşmak Müslüman ufkunu, Müslümanın zihin kodlarını aslında ortaya koyan bir şey. Keşke bunu becerebilsek ve gerçekten de hakkını vererek hep böyle yapabilsek. Malum biz Alak suresinin ilk ayetini anlamaya çalışırken oradaki o ifadenin, ikra emrinin, sadece emir ikrada değildir biliyorsunuz. İkra bismi rabbikellezi halak emrinin sadece bilinen manada Kur'an'ın okunmamasını anlıyoruz. Çünkü zaten Cebrail aleyhissalatü vesselam Efendimizin karşısına geçtiğinde elinde bir yazılı metin yoktu. Oku derken başka kasıtları vardı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de daha sonra anladı zaten bunu. O emrin dört tane farklı alanı var aslında. Bir tanesidir ayat-ı mesturat, satırlardaki ayetler. O Kur'an'dır zaten. Bir tanesi ayat-ı enfus, ayat-ı insandır. İnsandaki ayetler, bizim kendimizde müthiş bu noktada ayetler var biliyorsunuz. Bir tanesi ayat-ı kainattır ya da ayat-ı afaktır. Dışarıdaki ayetler, kainat ayetleri. Bir tanesi de ayat-ı hadisattır. Olaylar, gelişen, her gün yaşadığımız, karşılaştığımız olaylardır. Aslında şu anda koronavirüsü diye karşımıza çıkan da o hadisat ayetlerinden bir ayet. Konuşuluyordu, ne oldu bilmiyorum, işte bir çekirge sürüsü konuşuluyordu, o da o kapsamda. Yarın öbür gün göktaşı meselesi eğer gerçek ve hakikatsa ve biz buna şahit olacaksak o da onunla alakadar bir hadise. Deprem olsa, sel olsa, yangın olsa, başka bir hadise olsa Allah bütün hepsinden muhafaza buyursun. Ama ne gelirse gelsin o da onlarla alakalı olan hadiseler. Dolayısıyla biz bunları ayet olarak anlayıp ve bir Müslüman ufkuyla meseleye yaklaştığımızda geleni Bismillah diyerek okuruz. Ancak bu Bismillah sadece sözlü manada Allah'ın adıyla deyip okumak değil. Böyle okuyoruz, sözde sıkıntı yok.
Hatta daha da ötesini okuyoruz. Mesela korona için söyleyelim. İnanılmaz derecede bazı kardeşlerimizin iştahı kabarmış. Siz İslam'ı anlamıyordunuz, bak Allah sizi nasıl mecbur etti. Abdest almıyordunuz, bak nasıl zorla abdest alıyorsunuz. Peçe takmıyordunuz, bak nasıl zorla maske takıyorsunuz. Evlerinizde oturun diyordu, bak oturmuyordunuz, Allah sizi oturtturdu. Böyle iştahla sanki İslam'ın büyük bir kazancı varmış gibi bu meseleden meseleye yaklaşılıyor. Böyle değil, bu besmeleli okumak değil. Bu besmelesiz okumak aslında. Allah'ın ayetlerini anlamadan okumak. Hatta Çin'de bu mesele ilk çıktığı zaman aa iyi oldu, Doğu Türkistan'dakilere zulmettiniz, alın cezanızı diyenler de besmelesiz okudu. Çünkü besmeleli okusaydık peygamber ufkunda okurduk. Şu anda Avrupa'da ya da başka yerde bizimle aynı inancı paylaşmayan insanların imtihanlarına bakıp taharetsiz adamlar ne olacak gavur mavur işte ölsün gitsinler diye bakan adamlar da işte besmelesiz okuyor. Bu besmele değil, biz besmeleli okusaydık Allah adına ve Allah namına okurduk ve oradan kendi dünyamıza bir şeyler alırdık. Bir bela ve musibet geldiğinde bela ve musibeti bir Müslüman karşıdaki adamın dünyasında nasıl yankı bulduğu noktasında okumaz. Kendi dünyasında okur. Bizim başkasıyla ne işimiz var? Bizim kendi dünyamıza ait meseleleri değerlendirmemiz lazım. Eğer böyle okursak anlamı var. Kimin olduğunu söylemeyeceğim. Siz araştırın bulun. İki tane dua örneği vereceğim size. O dualardan bir tanesi şu: Allah'ım bizi bu musibete karşı koru. Biz de bu duayı yapıyoruz ve gönülden de amin diyoruz. Ama bir dua da şu, o duayı da şunu şöyle yapıyorlar yapanlar: Allah'ım bize bu musibete karşı koyacak mücadele azmi ver. Ben bu duaya daha fazla amin diyorum. Çünkü diğerinde sorumluluk almadan bir şeyler isteme var. İkinci duada musibeti ortadan kaldırma noktasında beşer planında yapmamız gerekenlere ait bir mesaj var. Aslında ikinci duanın üzerinde biraz dursak var ya, bir şey öğreniyoruz oradan. Tedbir tevekkül dengesi dediğimiz şeyi öğreniyoruz. Müslüman zihin böyle yaşar zaten ve böyle kurgular hayatı. Hayata ait bütün şeylere böyle bakar. Önce tedbirini alır, sonra tevekkül adına ortaya koyması gerekeni koyar. Ama hiçbir zaman tedbirin sebeplerini tevekkülün üstüne çıkarmaz.
Tevekküle ait bazı şeyleri yapayım derken de tedbirden mahrum olmaz. İkisi arasında ciddi bir denge kurar. Çünkü bunu biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendik. Allah'ın yardımının kendisine ulaşacağına kesin kez inanan bir peygamber, sadece hicret yolunu hatırlayın. O hicret yolunda tedbir adına neler yapmıştı, ona ait bazı şeyleri zihninizde çağrıştırın. Bu tedbir ve tevekkül dengesi açısından bizim için ne kadar önemli bir şey olduğunu daha iyi anlamış olacağız. Ama bilmiyorum, bana katılır mısınız, katılmaz mısınız? Birkaç gündür olanları ve olanlar üzerinden konuşulanları duyunca ben kendim kendi şahsıma şöyle bir şey söyledim. Dedim ki ya biz bu millete hiç anlatamamışız tevhidi. Hiç anlatamamışız teslimiyeti. Tevhid ve teslimiyetin tezahürüdür, yani meyvesidir tevekkül. Eğer tevhid ve teslimiyet varsa tevekkül var. O tevekkül olduğu zaman zaten gerçek bir tevekkülde önce devenin bağlanıp sonra Allah'a meselenin arz edilmesine ait bir bilinç var. O da tedbir işte. Bunlar birbirleriyle bağlantılı şeyler, öyle birbirinden kopuk şeyler değil. Ama insanımızın geldiği nokta, olayın şoku, olayın işte farklı bir biçimde verilmesi, algıların farklı bir biçimde yönetilmesi işimizin çok zor olduğunu gösteriyor. Allah bu zorumuzu kolay kılsın. Ben sadece buradan kardeşlerime şunu söylemek istiyorum. Beden, ruh ve akıl sağlığınızı korumak istiyorsanız Allah aşkına şu beş zümreden kendinizi uzak tutun. Hurafecilerden uzak tutun. Acayipler şu anda. İnanılmaz kıyamet senaryoları, inanılmaz işler, inanılmaz şunlar. Allah aşkına aklınızı, ruhunuzu, bedeninizi korumak için bunlardan uzak durun ve bunların sözlerine itibar etmeyin. Komploculardan uzak durun, fırsatçılardan uzak durun, yaygaracılardan uzak durun, ehliyetsizlerden uzak durun. Bu bir ehliyet işidir ya. Herkes doktor olmuş, herkes bilim adamı olmuş, herkes bir şeyler söylüyor. Öyle inanılmaz teoriler, inanılmaz komplo teorileri, inanılmaz meseleler, inanılmaz çözüm yolları, öyle şeyler söyleniyor ki gerçekten bu noktada işimizin ne kadar zor olduğu ortada. Allah bu manada bizlere şuur ve bilinç versin ve bu saydığım beş tane, bunlar da çete aslında, bunların da rant çeteleri her birisi, o rant çetelerinin rantına bizi kurban etmesin. İnsanımızı da onların şerlerinden korumuş olsun. Bu fasılda son bir şeye dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Bakın benim güzel kardeşlerim, okullar tatil oldu, derslere ara verildi, bir sürü program, tedrisat iptal oldu. Hayatın o hızlı ritmi biraz yavaşladı.
Bu bir kriz zamanı ama kriz zamanlarını Müslüman iyi değerlendirir. Krizi fırsata çevirir. Bu biraz önceki söylediğim fırsatçılardan değil bu. Nasıl? Bu başka bir şey. Mesela ben dün itibariyle bir daha programımı gözden geçirdim. Çünkü ben de biraz yavaşladım. Mecburen programlar iptal oldu. Öğrenciler dağıldı. Öğrencilerle yaptığım derslerden işte bir miktar ara verdiğimiz için zaman açıldı bana. Bunları iyi değerlendirmek için tuttum. Yeniden kendi programımı gözden geçirdim ve o boşlukları daha farklı şeylerle doldurdum. İstiyorum ki siz de aynısını yapasınız. Bizi şu anda dinleyen kardeşlerimiz de aynısını yapsın. Çünkü şeytan boşluğu inanılmaz derecede kullanıyor. Biz o boşluğu şeytana, nefsimize, tembelliğe, rehavete ya da işte boş boş haberlerin üzerinden yorumlar yapmaya, birilerine zihnimizi aklımızı verip onların bizim zihnimizi ve aklımızı yönetmelerine fırsat vermememiz lazım. İçinde bulunduğumuz mevsim rahmet mevsimi, bakın Recep'in yavaş yavaş sonlarına doğru yürüyoruz. Bir beş on gün sonra Şaban'a ulaşacağız, adım adım Ramazan'a erişeceğiz. Zaten bir tamir içerisindeydik, öyle bir sözleşme yapmıştık kendi aramızda. İnşallah o sözleşmenin de bir gereği olarak nefislerimizi, iç dünyamızı, namazlarımızdaki eksiklerimizi, ezkarlarımızdaki eksiklerimizi, gece namazlarımızı, ne varsa nafile adına hayatlarımızda olması gerekenleri bir ciddi bir biçimde gözden geçirmemiz gerekiyor. Evlerimizde, hanelerimizde çok ciddi arızalar var. O arızaları gidermemiz gerekiyor. Yani şu anda hayat yavaşladı. Bu hayatın yavaşlayan ritmi ve bize açılan bu fırsat bir fırsata dönüşmeli. Var olan eksikler tamamlanmalı, aşırılıklar önlenmeli, yaralar sarılmalı. Bir şekilde noksanlıklar varsa o noksanlıklar yeni şeylerle ortaya çıkılmalı ve bu manada oluşan bu imkan belki de bir kriz ama bir imkana dönüştürülmeli, bizim için bir hayra dönüşmeli. Allah bu noktada da yar ve yardımcımız olsun. Son sözü aleyhissalatü vesselam Efendimiz söylesin. Kıyamet koparsa eğer elindeki fidanı dik diyen bir peygamberimiz var. Şu anda dünyada bir kıyamet kopuyor olabilir. Kıyamet biliyorsunuz Kur'an'da birkaç türlü anlatılır. O kevni büyük kıyamet ayrı. Bir de toplumsal kıyametler var. Zaman zaman da insanlık bu toplumsal ve zamana ait o kıyametleri yaşıyorlar. Biz de şu anda onu yaşıyoruz. E ne yapacağız? Oturup ağlayacak mıyız?
Oturup farklı bir şey mi söyleyeceğiz? Ahirete iman etmiş insanlarız. Ölümün hak olduğuna inanıyoruz. Ecele inanıyoruz. Kadere inanıyoruz. Bu kadar inancımız varsa eğer yapmamız gereken belli. Yine elimizde fidan olacak. Yine boş durmayacağız. Yine şu ortamda olması gereken Müslümana yakışan tavır neyse o tavrı sergileme adına gayret içerisinde olacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun ve inşallah fidanlarımızın kıymetini bilenlerden etsin bizi. Bazı şeyler mahrumsa eğer, bakın Kabe'den mahrumuz şu anda, camilerden mahrumuz, ilim meclislerinden mahrumuz, tedrisattan mahrumuz. Bazı şeyleri Allah aldı elimizden. Biraz da bu alım, al, elimizden alınma meselesini acaba şükrünü eda edemedik mi, bizden gitti diye kendi dünyamızdan sorgulanması gerekiyor. Bu noktada da bazı şeyleri sorgulayayım diye, sorgulansın diye sizin nefislerinize ve zihinlerinize emanet edeyim. Allah'tan da bu musibeti insanlıktan ve bizim üzerimizden, memleketimizden, İslam aleminden kaldırması için dua edelim. Kaldırılması için bize mücadele azmi vermesini Rabbimizden niyaz edelim. İnşallah gelecek günler daha felaket olmasın, daha rahat ve bu ağır belanın, musibetin altından ezilmeden kalkma adına bir dirayetle kurtulmayı Rabbimizden niyaz edelim. Cenab-ı Hak hepimizin yar ve yardımcısı olsun.